Hacel obasını engin mi sandın?
Kime yaptırdın Cihat Bey bu kanepeleri?
Ahmet abi hiç sorma ya. Kim yaptıysa ya. Vallahi billahi ya.
Var zengin
ÇATALOĞLU döşeme diyorlar. İki tane ikizimiş bunlar.
her olur olmazı
Verdik arkadaş. Ben hiç böyle beklemiyordum ya.
Niye çok güzel işçilik yapmışlar.
Ayda geçti
Vallahi ben böyle bir işlik beklemiyordum arkadaş. Verdim ÇATALOĞLU dedim.
her olur olmazı dengin mi
Çekyatlarım gitti yerine sıfır çekyat geldi.
Allah iyi günler,
sandın?
Amin komşum, Allah razı olsun.
günlerce kullanmayı nasip etsin.
Dua senin olsun.
Ayda geçti göremedim yar seni.
Mağazadan aldım komşu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şuna bak ya, taş mısın arkadaş ya, Allah Allah. Beş kişi zıplıyorum zıplıyorum üstünde bir şey olmuyor abi ya. Ben böyle bir şey görmedim. Şuna bak Ahmet abi. Taş mısın ya? on sene garanti verirler Ahmet abi.
On sene az.
Ben ölene kadar diyor abi. Ben de dedim on sene az dedim. Biz ölene kadar garanti diyor.
Merdivenden tıkır mıkır inişin, cırışıyor altın.
Kır kırabilirsen diyor.